Günaydın.
Günaydın. Günaydın Osman abi.
Günaydın Ezo.
Bakar mısın? Elçin anne dün sana bir şey verdi mi?
Nasıl bir şey?
Canım, Osman'la göndermiştim.
Allah Allah. Bu kadar önemli olan şey ne ki?
Yani küçük bir hediye işte.
Ha, o mu? Ha, aldım aldım.
Ha, iyi iyi iyi. Hiç belli etmiyorsun da. Ne bileyim. Nazik hanımlar hediye alınca teşekkür ederler.
Elçin ablaya teşekkür ettim. O da Osman abiyle teşekkürü size yollayacaktı. Almadınız mı?
Sen bir şey mi söylemeye çalışıyorsun?
Bizim Entep'te nazik beyler birine hediye alınca kendileri verirler. İstanbul'un adeti başka demek. Yavaş yavaş öğreneyim, kusura bakmayın. İyi günler. Günaydın Zeki.
Abla misafirim var.
Gördüm Zeki. Hayrola?
Hem ziyaret hem ticaret Ezo.
Otur bir çay iç, bir kahvaltı ne çıkarak?
Yok yok, fazla meşgul etmeyeyim. Bizim fakültenin mezunları derneği bir gece düzenliyor.
Hı.
Organizasyonu bana verdiler. Birkaç yerden fiyat alıyorum. Aklıma sen geldin. Şu mendebur patronla bir görüştürebilir misin beni? Mümkün mü?
O nasıl söz? Biz de senin bir işini göre 40 yılda bir. Kadın bey şimdi geldi.
O işlere Nedim Bey bakar abla.
Daha iyi. Hiç yoksa daha cana yakın bir adam. Geldi mi Nedim Bey?
Ofisine bir bak. Pek erken gelmez ama.
Haydi düş peşime gidelim.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol abi.
Zeki, kim bu Ezo'nun yanındaki yakışıklı?
Ezo ablamın misafiri. Doktor.
Doktor mu?
Evet, kesin doktor. Ama ne doktor olduğunu bilmiyorum usta.
Gel.
Günaydın Nedim Bey.
Günaydın. Ezo'ydu değil mi?
Evet, unutmamışsınız. Bu bey Doktor Emre.
Ezo'nun Antep'ten arkadaşıyım.
Memnun oldum.
Doktor Bey'in çok iyiliklerini gördüm.
Ha buyurun oturun Emre Bey, lütfen.
Otursana Ezo.
Otursana.
Yok, ben işime döneyim.
Hala seni daha önce nerede gördüğümü hatırlayamadım. Neyse. Oteldeki yolsuzluğu sen ortaya çıkarmışsın galiba. Teşekkür etmekte geciktim. Özür dilerim Ezo.
Estağfurullah. Ben doğru bildiğimi söyledim o kadar.
Ezo. Sana uğramadan gidebilirim. Akşama seni yemeğe bekliyoruz.
Sağ ol da ben niyetliyim.
O zaman iftara gel. İftardan yarım saat önce seni gelir alırım.
İyi günler.
Hı. Size nasıl yardımcı olabilirim? Teşekkür etmekle geciktim. Özür dilerim Ezo.
Demek teşekkür etmekte, özür dilemekte zor değil o kadar. Bir arkadaş Nedim Bey'le görüşmek istedi de ben onu şey ettim.
Ha, odası dolu yani.
Ha.
Geliyor musun? Bu öğlen ne yiyoruz?
Özel bir şey istiyorsanız Kutsal Usta'ya söyleyeyim.
Senin liste tükendi ha? Dilini düzeltmek için boşuna uğraşma. O sivriliği kolay kolay gideremezsin.